Ayaz merhaba.
Merhaba.
Sana bir sürpriz mi yaptık?
Evet.
Kargocu sana sürpriz getirdi.
İki batı.
Çocuklar biz şimdi Ayaz'a sürpriz yaptık.
İki batı.
Sürprizini açıyor şu an Ayaz. Hadi yırt annem onu. Çocuklar içinde ne var biliyor musunuz?
İki batı.
Hayır söylemeyeceğiz. Söyleme, size de sürpriz olsun. Hadi annem aç. Açamıyor musun? Aç bakalım anneciğim.
Açamıyorum.
Hadi gel açayım ben.
Aç.
Yardım edeyim sana. Sana yardım edeyim.
Aa, iki batı demiş.
Ekip otosu.
İki batı.
Ya da biz açalım sonra çocuklara gösterelim, tamam mı?
Tamam.
Açalım hadi şimdi beraber. Evet çocuklar, sürprizimizi gördünüz mü? Ekip otosu, polis arabası, ışıklı ve sesli.
Evet. Polis.
Şimdi açacağız bunu. Çok güzelmiş.
Evet, burada polis arabası var.
Orada ne var annem?
Polis arabası.
Burada da polis otobüsü resmi var. Şimdi yırtmadan kutumuzu açalım. Kutumuzu nasıl açacağız? Yırtmayalım kutumuz çünkü çok güzelmiş. Aa, burada bant varmış. Bantla açalım hadi burayı.
Evet.
Evet, açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz ve çek Ayaz.
Evet.
Çek.
Gidiyorum.
Evet çıkar.
Çıkart anneciğim hadi.
Oo.
Oley, çok. Evet, evet. Acaba içinde pil var mı? Pil var mı annem?
Çalıştır. Çalıştır. Kırmızıyı çalıştır.
Yok.
Pil yokmuş.
İçinde pil yok. Hemen pil takalım.
Pil takalım ya. Pil takıyoruz şimdi biz çocuklar.
Batı.
Al.
Hadi pil takalım. Ayaz, pil taktınız mı annem?
Evet.
Çalışıyor mu?
Evet.
Hadi çalıştırsana. Ay inanmıyorum, çalışıyor.
Bırak o dönecek. Bırak dönecek o. Dönecek o. Gitme sen.
Dönüyor.
Çarpacak geri dönecek.
Çok güzel.
Geri dönecek evet.
Ay ay ay.
Of. Gitti gitti Ayaz, ta arkaya gitti.
Geri gidiyor.
Buraya gel. Polis arabamız gel buraya.
Tut yakala. Burada gelme.
Yakala, buraya getir Ayaz.
Gel.
Getir şuraya koysana Ayaz.
Evet. Polis arabası.
Tam çarpsın geri dönüyor. Sana çarpsın ayağını geri dönüyor.
Ay gidiyor.
Çarp geri dön.
Ay gidiyor.
Çocuğum.
Lütfen trafik kurallarına uyalım.
Çarpıp geri dönecek. Tamam bırakmıyor.
Lütfen trafik kurallarına uyalım. Bekleme yapma. <laughs> Bekleme yapma.
Bekleme yapma.
Arabalar geçin.
yüz elli beş polis imdat. Emniyet kemerini takmayı çok güzelmiş ya.
O da hem mavi hem kırmızı.
Doğu da çok beğendi.
Doğu bak.
Doğu da çok beğendi.
Bu ne? Polis arabası.
Doğu sen de beğendin mi polis arabasını? Doğu da çok sevdi. Çok güzel polis arabası.
Ayaz.